Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on birinci sınıflar Türk Kültür ve Medeniyeti Tarihi dersimizin birinci dönem birinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Hazırsak başlayalım. Öncelikle sizlere sorularımızı açıyoruz. Ekranı durdurun, cevaplarınızı vermeye çalışın. Daha sonra doğru cevap ekrana yansıyacak. Birinci sorum şu şekilde. İlk Türk devletlerindeki kut anlayışına dayalı veraset sisteminin merkezi otorite üzerindeki olumsuz etkisi ne olmuştur? Şimdi buradaki sorumuz kut ve veraset yani. Şimdi kut neydi? Gök Tanrı tarafından hanedana yani hükümdar ailesine verilen yönetme yetkisi. Tanrı işte bir hanedana diyor ki siz ülkeyi yönetin arkadaş. Biz almazık demiyorlar. Tamam Tanrım biz yönetiriz diye hemen kabul ediyorlar. Cuk oturuyorlar yani. İşte bu yetkinin kanda olduğuna inanıldığı için hanedanın tüm erkek üyeleri ne yapıyor? Tahta geçme hakkına sahip sayılıyordu. Kızların böyle bir hakkı yok. İşte bu duruma ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı denmektedir. Anladınız mı? Hadi hocam hükümdar öldü ne olacak? İşte hükümdar öldüğünde de kimin başa geçeceği net değil. Yani yapay zeka da yok, ona da soramıyorlar. Ne yapıyor o zaman kardeşler, amcalar, yeğenler arasında bu sefer ya Allah bismillah kanlı taht kavgaları başlıyor. Ben lider olacağım, ben lider olacağım. Halbuki hani kanda varmış ya, kanını aslında ölçselermiş, bir kan <laughs> cihazı yapsalarmış, kimin tahta geçeceğini Tanrı belki onun kanına bildirmişti. Bu kavgalar devleti içten zayıflatıyor ve çoğu zaman parçalanmaya, işte ikili teşkilatın etkisine yol açıyordu diyebiliriz. Anlaşıldı mı? Anlaştık hocam ama sınavda nasıl yazalım? Bak şunu yazın. Hükümdar ailesinin tüm erkek üyelerinin tahta hak iddia etmesine yol açmış. İşte bu durum sık sık taht kavgalarına, devletin parçalanmasına neden olmuş. Çünkü kardeşler, dayılar, amcalar bir araya gelip savaşıyorlar ya. Diyorlar ki en sonunda mesela doğusu benim, batısı senin, ortası da şunun. Ül-, koskoca ülkeyi bir anda paramparça edebiliyorlardı. Peki ikinci sorumuz. İlk Türk devletlerinin Boylar Federasyonu yani il el şeklinde örgütlenmesini sağladığı en önemli askeri avantaj neydi? İlk Türk devletlerini soruyoruz. Bakın burada Boylar Federasyonu ve ordu hakkında bir güzel sorumuz var. Şimdi burada ilk Türk devletlerimiz merkezi bir kağana bağlıydı. Ama neydi? İç işlerinde kısmen serbest olan birçok boyun bir araya geliyordu. Dolayısıyla buna da federasyon diyoruz. Tamam, merkeze bağlılar ama iç işlerinde serbestler. İşte barış zamanı her boy kendi hayatını yaşıyor. Güllük gülistanlık üretimlerine devam ediyorlar. Çiftçilik yapıyorlar. Davarlarını yayıyorlar. Ama savaş tehlikesi varsa, Amerikan-Rus savaşı varsa diyelim, saldırganlığı tehdidi, o zaman Çin var tabii.
Fetih kararı alınırsa Kağan'ın çağrısıyla bir ferman yayınlıyor. İşte haberlerde flash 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 Kağan'ın fermanı okunuyor. Ne diyor? Tüm boylar kendi askeri birlikleriyle beylerinin komutasında hem de hızla toplanın. Niye? Savaş var. İşte bu yapı dağınık göçebe kitleleri kısa sürede organize ve büyük bir orduya dönüşmesini sağlıyormuş. Bu da gerçekten enteresan bir durum. Kısaca devlet boyların askeri güçlerini hızla bir araya getirerek kısa sürede büyük ve güçlü bir ordu, yani ordu millet oluşturabiliyordu. Yani bu başarıyı takdir etmemek elde değil. Onları kutlayalım. Devam edelim üçüncü sorumuzla. Şimdi üçüncü sorumuzda Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig adlı eserinde ideal bir Türk İslam hükümdarının sahip olması gereken en temel iki özelliği sorduk. Şimdi adamlar oturmuşlar, işte devlet adamlarında hangi özellikler olmalı diye yazmışlar, çizmişler. Buna siyasetname denir tabii ki. Kutadgu Bilig neydi anlamı? Mutluluk veren bilgi diyelim, hocanız bunu da sorabilir. Kutadgu Bilig ne demek? Bilik bilgiden aklınıza kalsın. Kutadgu da mutluluk veren bilgi. İşte bu bir siyasetnamedir. Yani devlet nasıl yönetilmeli sorusuna cevap aramışlar. Seçim mi olmalı, darbe mi olmalı, diktatör mü olmalı? İşte eserde dört sembolik karakter var. Okudunuz mu Kutadgu Bilig'i? İnşallah ileride okursunuz. Bunlardan hükümdar mesela adaleti temsil eder. Bu Kün Tok'tu. Mesela vezirin oğlu vardır, Öğdilmiş. O aklı ve bilgiyi temsil ediyor. Yusuf Has Hacib'e göre değerli arkadaşlar devletin temeli adalet olmalı. Çünkü adaletin olmadığı yerde zulüm olur. Zulmün olduğu yerde de halk iktidara güvenmez. Ancak bu adalet ancak akıl ve bilgiyle uygulanabilirdi diye açıklayabilirsiniz. O halde adalet, akıl ve bilgi, yani könelik töre, bilgi üküş anlamında bunlar adalet ve akıl diye yazabilirsiniz. Hocam kolaymış bu sınav. E kolay ya, Türk kültür medeniyeti, yani geçmişimizi öğreniyorsunuz. Dördüncü sorumuzu Ayşegül yapacak. Mikrofonu Ayşegül'e verdim. Haydi Ayşegül oku bakalım. Büyük Selçuklu Devleti'nde melikleri eğitmekle görevli atabeylerin zamanla merkezi otoritenin bir tehdit haline gelmesinin nedenini yazınız. Şimdi değerli arkadaşlar besle kargayı oysun gözünü, değil mi? Şimdi atabeyler ne yapıyor? Meliklere diyor işte, yani devlet başkanı olacak çocukları git eğit diyor. Nereye? Antalya, İzmir'e, Konya'ya, nereyse. Adamlar daha sonra devletin başına bela oluyor ya bunlar. Atabeyler Selçuklu şehzadelerini, onlara melik diyoruz işte. Eyaletlerde eğiten tecrübeli devlet adamları. Şu anki bakanlar gibi düşünebilirsiniz. Valiler gibi işte. Ancak merkezi otorite işte Büyük Sultan zayıfladığında bu atabeyler uyanıklar ya güya yönettikleri eyaletlerdeki askeri idari gücü kendi çıkarları için kullanmaya başlıyorlar. Hiç olacak iş mi bu? Anında ihanet değil mi?
İşte eğittikleri melikler küçük yaşta olduğundan daha çocuk, ilkokul, ortaokul, lise diyelim. Veya tahta, taht kavgaları varsa işte kardeşler arasında diyelim. Bu melik efendiler e, ne yapıyorlar? Bulundukları bölgelerde bağımsızlıklarını ilan ederek kendi devletlerini, işte Atabeylik, onun adı Atabeylik, kuruyorlar ki işte Musul'daki Zengiler bu şekilde kurulmuş. Bu durumda Selçuk Devleti'nin parçalanmasını hızlandırıyor. O zaman kısaca şöyle yazın. Sorumlu oldukları eyalette de güç kazanarak bağımsız hareket etmeye başlıyorlar ve kendi devletlerini, atabeyliklerini kuruyorlar. İyi halt ediyorlar <laughs> diyelim onlara da. Evet, geçelim şimdi beşinci sorumuza. Beşinci sorum çok güzel bir soru. Bak bunu iyi dinleyin. Türk İslam devletlerinin geleneksel Türkmen ordularının yanı sıra Gulam yani Hassa ordusunu kurmalarının temel siyasi amacı. Bak geleneksel Türkmen ordumuz var zaten. Her an hazır ve nazır Çin'e, Rusya'ya karşı. Bir de Gulam ordusu var. Hiç duydunuz mu? Gulam. Kurban olan <laughs> değil tabii. Şimdi geleneksel Türkmen orduları nedir? Boy beylerine bağlı bir ordu. Yani boyun beyi kimse ona bağlı. Bunlar geleneksel Türkmen ordusu zaten. Bu beyler sultanın emirlerini her zaman dinlemeyebilirler ya da isyan edebilirler. Az önce atabeylikler gibi gördük ya. Besledik kargayı, oydu gözümüzü, gitti hemen Musul'da devlet kurdu adam. Gulam sistemi ise savaş esirleri ya da satın alınan köleler var. İşte onlar küçük yaşta sarayda eğitiliyor. Esir sonuçta elimizde geçmiş. İşte bu askerler Hassa ordusu olarak da bilinmekte. Yani Gulam ordusu. Sadece sultana sadıktı bunlar. Yani beyliklerden falan söz almıyordu bunlar, dinlemiyordu. Sadece sultanlara bağlı. Maaş alıyorlardı ve profesyonel ordu. Şu anda bizim ordumuz gibi. Sultan işte bu ordu sayesinde boy beylerinin sopa gösteriyordu üzerine. Gücünü dengeliyordu. Merkezi otorite sağlıyordu. Bak ayağınızı denk alın. Benim de ordum var. Gelirim başınızı ezerim. Nokta nokta yaparım diyordu. Tamam mı? O zaman anladınız bunu. Gulam ordusu doğrudan sultana bağlı. Maaşı var. Acaba maaşı ne kadardı? Asgari ücret mi <laughs> alıyordu diye soranlar var. Ya asgari ücret alır mı o zamanın şartlarında daha memur maaşı alıyor onlar. Daimi bir ordu kurarak merkezi otorite güçlendiriyor. Boy beylerin etkisini kırıyor. Bak bu açıklamaları hiçbir hoca size bu şekilde anlatmaz. Eminim şu anda not alarak çalışırsanız sınavda kesinlikle yüz alırsınız. Çünkü tarihi biraz eğlenerek işlemek lazım. Öğrenerek işlerseniz çok sıkıcı. Evet Mehmet Ali, sıra sende, hadi bakalım mikrofon sende. Osmanlı Devleti'nin nizam-ı alem yani dünya düzeni ideali fetih politikaları nasıl meşrulaştırmıştır? Hani gök tanrı önceden veriyor ya bizimkilere, devleti kut sistemi vardı ya, bak Osmanlı'da nizam-ı alem hedefi var. Kısmen ona benziyor aslında. Şimdi nizam-ı alem ne demek? Alem E, alem yaptık falan diyorlar ya, o alemden değil bu. Nizam düzen demektir. Alem dünya demektir. Yani dünya düzeni. Hani Amerika şu anda yeni dünya düzeni kurmaya çalışıyor ya, işte Osmanlımız da o zamanın dünya düzeni kurmaya çalışmış. İşte Osmanlılar için nizam alem, yani Müslüman olduğumuz için işte Allah'ın adaletini, Allah'ın düzenini yeryüzüne hakim kılma. Yani son din İslam demiş adamlar. Son kitap Kur'ansa o zaman tüm dünyaya İslam'ı hakim kılacağız. Buna da ilahi kelimetullah denir. Yani Allah yolunda savaşmak. Dolayısıyla Osmanlı padişahı kendini işte bu ilahi adaletin koruyucusu olarak görmüş ve bu nedenle fetihler yapmış. Dolayısıyla Osmanlı'da sadece toprakları kazanmak değil, aynı zamanda gönülleri kazanmak da hedeflenmiş. İşte Sırplar, Hırvatlar, Boşnaklar, Arnavutlar, Makedonların pek çoğu Müslüman olmuşlar Fatih zamanında. Niye? Gönülleri fethetmiş. Mesela Fatih Sultan Mehmet değerli arkadaşlar genç yaşta ölüyor ama İstanbul'u fethediyor. Sırbistan'ı fethettiğinde oraya gitmeden önce Sırpça öğrenmiş. Orada bir miting düzenlenmiş. Fatih Sultan Mehmet orada Sırpça Sırp halkına hitap etmiş. Yani gerçekten tebrik etmek lazım. Evet, böylece o zaman Osmanlı diyor ki dünyanın düzeni bozulmuş arkadaş. Şeytan girmiş bu insanların ruhuna. Dinleri bozulmuş, ahlakı bozulmuş. O zaman biz bunları ilahi düzene, ilahi kelimatullah'la dünya düzeni, İslam'ı getireceğiz. Dolayısıyla bizim yaptığımız fetihler meşrudur, haklıdır diye kendilerine bu şekilde bir meşruluk kazandırmışlar. Sınavda şöyle yazın. Fetihleri yeryüzüne ilahi bir adalet ve düzen getirme görevi olarak görmüşler. İşte bu ideali cihan hakimiyeti düşüncesinin temelini oluşturmuştur ve üç kıtaya da gerçekten bunu götürmüşler. Mesela Osmanlı gittikleri yerde işte hiçbir yeri işgal ettikten, fethettikten sonra biz sizi işgal ettik, dininizden vazgeçin, dilinizi terk edin, topraklarınız bizim, işte yeraltı zenginlikleriniz, petrolünüz, doğalgazınız bizim dememiş. Dese miydi acaba? Neyse, yedinci sorudayız. Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda uyguladığı istimalet politikasının fetihlerin kalıcı olmasındaki rolünü soruyoruz. Şimdi istimalet nedir önce onu bilmemiz lazım. Şimdi hoşgörü değerli arkadaşlar, istimalet demek meylettirme, cezbetme. Yani Osmanlı Devleti özellikle Balkanlardaki işte az önce saydığım Sırplar, Hırvatlar, Boşnaklar, Makedonlar var ya, bunlar hep Hristiyan. Oraların topraklarını fethediyorlar ama halkına asla zulmetmiyorlar. Dilinde, dininde onları serbest bırakıyorlar. Dolayısıyla kültürlerini yaşıyorlar, dillerini konuşuyorlar, dinlerini yaşıyorlar. Ve aynı zamanda Osmanlı bir de kendini işe alıyor, onların can ve mal güvenliklerini sağlıyor. Ya o zaman niye fethettin oraları? <laughs> İşte niye? Nizam alem için. Şu anda mesela Afrika kıtasını Sırp, Fransızlar, İngilizler fethettikten sonra, daha doğrusu işgal ettikten sonra adamların dilini değiştirmişler. Şu anda Afrika'daların çoğu Fransızca, İngilizce konuşuyor. Adamlar ana dilini unutmuş değil mi?
Bizans ve yerel feodal beylerin aldığı ağır ve vergiler Osmanlı tarafından hafifletiyor. Bak, hem onları serbest bırakıyor, hem canlarını mallarını güveniyor, hem de aldığı vergiyi azaltıyor. Bu adil ve hoşgörülü yönetim işte halkın Osmanlı idaresini eski, eski yöneticilerden, işte Bizanslı fe, feodal beylerden daha çok tercih ediyorlar. Osmanlı'ya bağlanıyorlar. İyi ki Türkler gelmiş, iyi ki bizi yönetiyor diyorlar. İşte bu açıdan Osmanlı'yı alkışlıyoruz. O zaman bölge halkının dinine, diline, yaşam tarzına hoşgörü göstermiş, gönüllerini kazanmış, onların devlete bağlılığını sağlamış ve oralardan çıkabilecek isyanları da böylece önlemiştir diye yazarsanız sorumuza doğru cevap verir öğretmenlerimiz. Gözünüz aydın, son iki soru bak. Sıkıla sıkıla bitirdiniz. Hadi bakalım. Osmanlı millet sisteminde zımmi statüsündeki gayrimüslimlerin can ve mal güvenliklerinin devlet korumasında olması hukuki karşılığı neydi? Zıkkımın köküydü diyenler. Zımmi bak, zıkkım değil arkadaşlar. Zımmi, zımmi. Şimdi İslam hukukuna göre zımmi demek Müslüman bir devlette yaşayan, işte Hristiyan olsun, Yahudi olsun, bunlar ehli kitap denir. Onların halkına zımmi deniyor. Dolayısıyla Osmanlı zımmilerin, yani bu ehli kitap Yahudilerin, Hristiyanların canını, malı, malını, ırzını, dinini korumuş. Zimmet altına almış. Benim emanımdasınız demiş. Benim kontrolümde misiniz demiş. Size kimse dın diyemez demiş. İşte bu korumanın e, askerlikten de muaf tutmuş. Yani Osmanlı düşünebiliyor musunuz? Askerlerimiz her taraf fethediyor ama gayrimüslimler ticaretine devam ediyorlar. Askere bile gitmiyorlar. Dolayısıyla onlar işte askerlikten muaf tutulmaların karşılığında da devlete cizye vermişler. Yani e, baş vergisi. Askere gitmiyoruz ama size biz vergi verelim diye cüzi miktarda vergi vermişler. Kısaca şöyle yazın. Devlete cizye vergisi ödemeleri işte Osmanlı kanunlarına uymaları şartıyla bu şekilde bir Osmanlı yönetimi sağlamış. Ve dokuzuncu sorumuz. Kanuni Esasi'nin ilanıyla Osmanlı Devleti'ndeki egemenlik anlayışında yaşanan temel değişim nedir? Osmanlı'da biliyorsunuz babadan oğula geçen padişahlık sistemi vardı. bin sekiz yüz yetmiş altıya kadar Osmanlı'da egemenliğin tek ve mutlak sahibi kimdi? Padişahtı. Buna mutlak monarşi ismi veriliyor. Ama bin sekiz yüz yetmiş altıda Kanuni Esasi, yani anayasa demektir bu. Yani kelimelere takılmayın. Anayasayla padişahın yetkileri ilk defa bir kanun çıkarılarak sınırlandırılıyor. Oo arkadaş dur diyor. Sen üç kıtayı fethettin ama senin işte demokrasiye uyman lazım. Padişah anayasaya bağlı kalacağına yemin ediyor. Düşünebiliyor musunuz? bin sekiz yüz yetmiş altıda. Ayrıca halkın seçtiği bir de milletvekillerimizden oluşan meclisi mebusan açılıyor. Hem padişah oluyor hem meclis oluyor. Şu anki Cumhurbaşkanıyla işte Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi aklınıza kalsın diye örnek veriyorum. Halk böylece yönetime katılıyor.
Egemenlik dolayısıyla kayıtsız şartsız padişahınken padişah ile meclis arasında paylaştırılıyor. Egemenlik yüzde elli padişah, yüzde elli meclisindir deniyor. İşte bu yeni rejime de meşruti monarşi. Yukarıdaki mutlak padişahın yöneticisi, e, padişahın e, yönetimine mutlak monarşi. Ama hem meclis hem padişah varsa buna da meşruti monarşi ismi verilir, unutmuyoruz. Kısaca e, padişahın mutlak egemenliği ilk kez bir anayasayla sınırlandırılıyor ve halk meclis aracılığıyla yönetimi ortak ediliyor. Meşruti monarşi geliyor. Dolayısıyla kanuni esası ile birlikte egemenlik anlayışı değişiyor deriz. Evet, geldik son sorumuza. Son sorumuz gerçekten güzel bir soru. İlk Türk devletlerindeki ordu millet anlayışının Türk kadınının toplumsal statüsü üzerindeki etkisi nasıl olmuştur? Şu anda öğrencilerimiz diyor ya, kızlar, ya hocam biz de askere gitmek istiyoruz. Ya arkadaş oturun işte ya, işinizi yapın. Doktor olun, hakim olun, savcı olun, avukat olun, askerliği biz yapalım diyoruz onlara güya. Şimdi ilk Türklerdeki göçebe yaşam tarzı işte ordu millet anlayışını doğuruyor. Bu anlayışa göre ne vardı? Eli silah tutan herkes, yani kadın olsun erkek olsun asker sayılıyordu. Kadınlarda sürekli olarak hareket vardı. Savaş tehdidi olan yerlerde ata biniyorlar, ok atıyorlar, gerektiğinde savunmaya katılıyorlardı. Yani bir erkek ne yapıyorsa ilk Türk kadınlar da aynısını yapıyordu. Dolayısıyla kadının sosyal hayatta işte üretimden savunmaya kadar erkeğin yanında yer alması onun toplumsal statüsünü yükseltiyor. Siyasi alanda da mesela söz sahibi yapıyor. Nasıl işte hatunun kurultaya katılması, elçileri kabul etmesi işte kadınlarımızın söz sahibi olmasını sağlıyor. O halde şöyle yazın. Kadınlar da erkekler gibi ata biniyor, silah kullanıyor. Sosyal ve siyasi hayatta aktif rol üstleniyorlardı. Günümüzde de kadınlarımız işte ordumuzun işte asker, asker er ve er dışında erbaşlar, yani komutan düzeyinde görev alıyorlar. Başarılı bir şekilde görevlerini yerine getiriyorlar. Onları da tebrik ediyoruz ve böylece sevgili arkadaşlar dersimizin sonuna geliyoruz. Hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda şimdiden başarılar diliyoruz.